Evet arkadaşlar, oyunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle hakemleri Yoket oynuyoruz. Oyun skordan oynuyorum. A on ama ses ayvayı yedi bence. Şu oyun sesini. Evet. Eee lan biraz bağırdım. on bölüm on bölüm çekeceğim. Emre bu oyunu oynamamıştı. Yeah, öldü. Böyle. Kolay bir oyun ama şu şun, şu hakem için acıyorum. Oğuzhan, Oğuzhan Veli'ye verdi. Veli, Atiba, Atiba, Atiba. Hakemin kafası kopuyor ya. Kaçıncı bölüm? Hadi sen al şunu. Şimdi.
Bu video istedim o.
Ya kaçıncı bölümdeyiz? Arkadaşlar menü. Ha, takım seçiyormuşuz lan. Brezilya olacağım. Beşinci bölümdeyiz arkadaşlar. Beşinci bölüm bu. Türkiye olsa Türkiye olacak. İnşallah olur. Dun dun dun. Altıncı bölüm arkadaşlar. Şunu verelim. Çabuk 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 al şunu. Zamanlı mı?
Bu video istedim o.
Çok.
Sen şu video bitsin de. Ben normal sadece yapımını göstereyim.
Şimdi de uh. Uh. Hay.
Ata benim videomda yapmıştı.
Sekizinci bölüm arkadaşlar.
sekiz. Brazil. La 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 la.
La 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 la.
La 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 la. Benim Dünya Kupası'ndaki favorim Brezilya'ydı ama yedi sıfır yenildikten sonra.
La la. yedi sıfır yenildikten sonra Almanya.
Almanya değil, Arjantin. Oha, nasıl? Nasıl?
Leo.
Brazil. La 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 la. La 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 la. Arkadaşlar bu oyunda böyle ayarlayabiliyorsunuz nereye yapacağınızı. Bence bu Cüneyt Çakır da beyler. Geçmiş olsun. Anam yanlışlıkla.
Hoppa.
Şurada Tolga Özkalfa. Kaçıncı bölüm bilmiyorum. Hayır, hayır, hayır.
Yukarıda da her şey orası çıktı. La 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 la.
Arkadaşlar bir yer açıldı.
Top nerede?
Arkadaşlar kaçıncı bölüm bakacağım.
Yeah.
onuncu bölüm arkadaşlar.
On.
Bu bölümü de yapıp bölümü bitireceğim. Hayır senin gerizekalı top. Şimdi ama olur. Geber. Ana şurada, şurada da varmış. Bra Brazil. La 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 la. La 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 la. Şuradan. Brazil. La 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 la. La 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 la. Evet arkadaşlar. Hakemleri Yoket oyununun bir, birinci bölümünün sonuna geliyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça